Ve çarşamba günü sabahtan tekrardan selamlar. Şimdi bir önceki vlogu attım kızlar. Ee, onu da yine sabah attım ve şimdi tekrar yeni vloga başladım. İnşallah bundan sonra düzene girer. Ben şimdi böyle bir kahvaltı hazırladım kendime. Ee, sabah çocuklara da yapmıştım, Murat'a falan. Şimdi de kendime yaptım. Hemen şöyle biraz ekmek balığı kızarttım. Çay demledim. Sadece zeytin peynir çıkarttım ve bana afiyetler olsun. Hadi bakalım, güzel bir gün, güzel haftalar olsun. Yeniden selam şekerlerim. Biz kahvaltımızı ettik. Gördüğünüz gibi yani ben yaptım. Sonra vallahi gene uzandım biraz kızlar, belimi dinlendireyim diye. Sonra Alya geldi. Hemen Alya'yı aldım. Dışarı çıktım çünkü e, yatarsam bir daha kalkmak zor oluyor. Ondan sonra evde dediğim gibi eksiklerim var. Taşıyabileceğim kadar birkaç bir şeyimi, acil olanları alacağım ve geleceğim. Ya online'dan alayım dedim. Baktım baktım vallahi. Dedim Duygu kendin git. Al, hem de dedim biraz e, <laughs> bir açık hava almış olsun. Bir haftadır belki dışarı çıkmıyorumdur yani. Alişkom da burada teyzeleri. Alya. Selam ver anne. Bu ne surat? Öyle işte. Alabileceğimi alırım. Alamayacağımı Murat'tan isterim. Öyle gidince de mutfağı toplayacağım. Bir süpürge tutabilirsem sadece oturduğumuz yere.
Anne hadi.
Ona şükür yani. Ay çocuk ağlama ya. Of of. Nerede bunun annesi? Sandviç ekmeği on beş lira olmuş. Ben şöyle taze olanı arıyorum. Bazıları çok böyle taze olmuyor. Şu taze. Evet, bu yumuşak. Diğerleri böyle sert olunca kühür kühür dökülüyor kızlar arası açılınca. <clears throat> Bir bakalım neler gelmiş. Ha, ama kahve şeyi yok. Nanelisi yok anneciğim.
Belki vardır.
Bir bakalım. Zeytin alacağım ama bu nasıl acaba?
on beş lira.
elli yedi lira diyor.
Rabi çikolatası var.
Çağdaş'a bakayım.
Hindistan cevizli var. Kaymaklı hazır Türk kahvesi var.
Yok kızım, ben şey naneli istiyorum. Yok.
Tamam.
Naneli.
Rabi çikolatalı bile.
Ha, kahvelisi çıkmış. Şunlar vardı zaten geçen sefer. Yumuşatıcı.
Ay, makyaj fırçası. Ay makyajla işim yok şu an. Hiç vallahi yapmıyorum uzun zamandır. Ev dolu malzeme ama <clears throat> çok arada böyle yapıyorum.
Kaşıklık.
Evet, ona ihtiyacımız yok anneciğim. Aa, kırk lira. kırk dört lira. Ay çok inceymiş altı. Şunu Murat alayım dedim ama. Şöyle yüz kırk dokuz lira ya. Şu an Trendyol falan çok daha uygun. Ha, elli lira.
Anne bak bardakları çek.
Aa, şu şeyde vardı ya. Migros'ta indirimdeydi. Üçlüsü kırk lira. Orada da öyleydi galiba.
Öyleydi öyle.
Online'da. on dört lira. Ha, şu güzelmiş ama on dört lira. Kaça geliyor? yetmişe falan geliyor. Ay ben Migros'a gideyim ya akşam. kırk yedi lira.
Anne bak. Ay yuh. Anne şunlar yüz lira. yüz lira şunlar. Yuh. Lilian bir de Barbie'nin bile değil.
Aman aman öyle bir şey yok ya. Bardak gelmiş bolca. Ama eskisi gibi uygun değil BİM'de kızlar. Bayağı fiyatlı artık. Hadi Aliye alacağımızı alalım annem.
Biri montunu bıraktı.
Ha, bura var. Dudak parlatıcı otuz dört lira. Oje on beş lira. Şöyle tokalar var. yirmi dört lira.
Anne.
Şampuan kırk dört lira.
Ne?
Bir saniye Aliye. Oda kokusu otuz dokuz. Şunlar.
Ne?
Anahtarlık.
Anne.
Ay şunu çok şey yapıyorlar ya.
Gerçekten.
yirmi dokuz liraydı bu. Şeyde, e, Trendyol'da.
Anne.
yirmi iki lira. Çamaşırlar var. Ha, body mistler gelmiş. Bakayım şunun kokusuna. Ay çok ağır. Ay. Bu çok ağır. Şuna bakayım.
Bilemedim. Bu da kolonya gibi kokuyor. <laughs> Yok. Burada da Milka var bolca.
Hı?
Yabancı çikolatalar gelmiş.
Ne bak, Toblerone falan var.
<clears throat>
Anne, sallama çayımız bitti.
Hı. Buradan almıyoruz annem. Şok'unki fena değildi, oradan alalım. Ay. Aman ağrı gene geldi.
O şey, Ceren'inkini al. Bizimki.
Ha, şunu çok sevdi çocuklar ama yok, evde var Ali, o bitince alırız.
Tamam. Tamam olur.
Şu ranch sosu da seviyoruz. Onu alalım bir tane.
Aldık bir tane.
Aldın mı?
Aldım.
Almış bile. Hadi bakalım.
Seviniriz. Anne baksana. otuz bir lira üçlü şey.
Evet, abartmışlar.
Süper Fresh'in olduğu için.
Of, yavaş yavaş bir bakayım gideyim hadi.
Biliyor musun anne, Migros'ta Süper Fresh'in üçlü ton balığı elli iki lira.
Hmm, aynen. Kızlar bakın ne buldum. Dondurulmuş nar taneleri varmış. Ne kadar güzel valla düşünmüşler. Bu sefer kısmet olsa ben de alıp şey yapacağım. Çünkü böyle bazı tatların üzerine, özellikle böyle aşurenin üzerine ben bayılıyorum. Bazen bulunmuyor, mevsim denk gelmiyor. Ya da aşırı pahalı oluyor. Bence çok güzel <laughs> düşünmüşler bunu valla. Dondurulmuş nar on bir liraymış. Evet valla.
Berlinler'in yok değil mi?
Berliner soruyor, var mı? Varsa al anneciğim. Geçen almış da hoşuna gitti.
Anne Berliner yokmuş.
Ya şansına çocuğum.
Aslında çocuk. Burada Berliner Kek yazıyor. Festi.
Şu börekten de gelmiş.
Lahmacun.
Ay Allah'ım.
Bak Berliner normal. Selam.
Evet kızlar, biz geldik şeyden. Ay ev karanlık, şeyi açamıyoruz ya perdeleri bu şeyler yüzünden, işçiler yüzünden. Çünkü direkt böyle her yer şey iskele. Neyse yapacak bir şey yok, adamlar da işini yapıyor.
Dört bir yanda.
Şimdilik açtım şurayı da biraz ışık gelsin diye. BİM'e gittim kızlar. Çağdaş'a ve Şok'a uğradım, hemen geldim. BİM'de şu her zamanki ekmeğimizden aldım. Sandviç ekmeği. Çocuklar bunu seviyorlar yani.
Yedili.
Özellikle Doğa e, dişte sıkıntısı olduğu için bunu yiyor. Sonra bir tane şöyle üçgen e, şey aldım. Siz söyleyin.
Yufka.
Üçgen, böyle üçgen yufka aldım her zamanki. Bir tane şöyle Binvezir'in şu tel peynirinden aldım. Bu kaşar gibi sünüyor. Böyle tosta falan da güzel oluyor sandviçlere de. Bunun normalde yarım kiloluğu muydu? altı yüz gramlığı mıydı? Eskiden büyüğünü alıyorduk. Şimdi küçüğünü aldım şöyle. Yani yarısı. Ee, bu da bize gene birkaç gün idare eder. Bu güzel oluyor. Sonra şunlar yine indirimdeydi. Bunlardan aldım dört tane. iki liraydı kızlar bunlar ama beş mi aldık? Sadece şey çileklisi kalmış. Bu da tamam.
Ve peynirim yoktu. Yani daha doğrusu vardı. Ezine peyniri var ama onu yemiyor çocuklar. Ee, süzme peyniri seviyorlar. Ya da böyle yumuşak peynir. Ya da böyle işte bakkal peyniri tarzı peynirler. Kız adam vardı buradaymış. Anam bir dakika. Buraya gelmişler vallahi. Şöyle kapatayım da kızlar. Eh, karanlık oldu ama idare edin. Neyse. Şu e, Akpınar'ın tava peyniri. Bunu ben daha önce bir dönem yeni çıktığında Migros'ta ilk görmüştük. Böyle sürekli bundan yemiştik. Çok hoşumuza gitmişti. Sonra şimdi BİM'de de varmış kızlar ve bayağı e, indirimdeydi. kırk sekiz doksan işte elli lira deyin yani. Bence bayağı bayağı fiyatı iyi ve çok lezzetli geliyor bize. Sonra işte Migros'tan dedim ya alıyorduk böyle. Sonra bir kere aldık, böyle tadı bir değişmiş geldi. Ondan sonra bırakmıştık. Ama şimdi gene aldım. İnşallah güzel çıkar. Bu peyniri çok seviyorum ben. Ee, arada alıyorum yani. Böyle çok her şeyi böyle bir şeyi böyle üst üste yiyince böyle sevmiyorum. Hani böyle bıkıyor insan da böyle ara ara değiştirerek sevdiğimiz şeyleri yiyoruz. Bir tane de şöyle kızlar e, ranch sos yine bol bolun yine BİM'in soslarından gayet başarılı kızlar. BİM'in sosları da bu arada kalve gibi falan yani o derece güzel. Ben şu cheddarlı krem peynirini daha önce de almıştım. Çok beğenmiştik. Yine bundan aldım. Bu da yirmi altı küsürdü. Bu arada sos on üç buçuktu. Bence bayağı uygun yani. Ve sonra şöyle kızlar Pınar'ın her zaman aldığım salamından aldım. iki tane yine sandviçlere koymak için fıstıklı salamından. Sonra Çağdaş'a uğradık. Çağdaş'tan da şöyle İzmir üzümü yirmi liraydı kilosu. Bu ne kadar geldi bilmiyorum. Şöyle birazcık üzüm aldım. Ee, Alya'nın canı istedi. Sonra şöyle e, şey domates bayağı bir indirimliydi kızlar. Yani indirim değil de ay çok güzel kokuyor. Şöyle dal domates oluyor ya, onlardan aldım. İşte bir kilo kadar da ondan aldım. Ee, yirmi liraydı. Dediğim gibi o ne kadar tuttu bilmiyorum. Ve şöyle bizim her zaman aldığımız yeşil zeytinimizden aldım. Bu da on dört küsur tutmuş. Yarım kilo civarında. Sonra şekerlerim. Bir tane de şöyle sosyete simiti var ya, büyük böyle tereyağlı simit. Ali'ye ondan aldım. Şimdi yiyecek. Bunun da fiyatı sekiz buçuk liraymış. Okuldan geldi de dedim onunla yesin peynirle. Sonra kızlar şoka uğradım. Şoktan da şu derenin e, fincanlı işte poşet çayından aldım. Sallama çayından. Sabahları valla kahvaltıda bu bana iyi oluyor. İşimi görüyor. Fiyatı valla on bir küsürdü.
Sonra şu ay akşamları böyle dizimizi seyrederken canımız istiyor. Şöyle Carmen'in gofretinden aldım. Aslında Migros'ta şu an çikolatalarda indirimde de valla gidemedim. Belki online'dan alırım. Belki de akşam Murat'ta gider miyim bilmiyorum. Şöyle e, dört tane bu gofretten aldım. Ciddi kızlar o kadar güzel ki böyle BİM'inkilerinden falan çok daha güzel. Ee, Ülker çikolatalı gofrete çok yakın. Hatta bazen onun tazeleri hani e, şey taze çıkmıyor o. Valla bence gayet başarılı. iki yirmi beşti fiyatı. Bir tane şöyle spagetti aldım. Ve bir tane de yirmi beş lira üzerine Toblerone'lar kızlar yirmi liraydı. Bu beyaz Toblerone'u aldım. Bunu da yine Aliye istediği için. Yani yirmi lirada Toblerone için uygun bence. Evet şekerlim bu çünkü şey büyük kızlar. Bim'de de vardı da. E, Bim'de alayım dedim istemedi.
O bitterliydi ve normal çikolatalıydı.
Tamam. Geçince bu beyazını istedi. Öyle şekerlerim. Bu da fiyatı yirmi liraydı. Evet. Sonra ay manava uğradım kızlar. Manavdan da hiç çıkarmaya gerek yok. Şöyle kocaman bir e, kıvırcıkla bir demet de şey aldım. Taze soğan aldım. Kıvırcık da sekiz liraydı. Böyle taze soğan da sekiz liraydı. Bunları salatasını çok seviyorum. İşte kısır mısır yaparsam da doğruyorum. İyi oluyor. Öyle yani. Ben onu pazara gitsem daha ucuz bulurdum ama şu an ne pazara gidecek halim var, ne vaktim var, ne öyle bir belim var. <gasps> Gene başladı ağrı kızlar. Yavaştan yavaştan. Zaten çok böyle yavaş yavaş gidip geldim. Ve çok böyle detaylı gezemedim. Hatta halkaya gidip eksik e, baharatlarımı falan alacaktım ama inanın gözüm yemedi. E, yani belimden dolayı. Öyle. Şimdi bunları yerleştireyim ve bakalım akşam yemeği. Önce işte mutfağı toplayacağım. Aliye bana yardım edecek değil mi anneciğim? Hii, annesi.
Boş ver de dedim ya.
Annesi yeri onu. Önce karnını doyurayım Alya'nın. Sonra mutfağı toplayayım. Sonra da yemek yapayım Allah izin verirse. Bakalım. Hadi görüşürüz şimdilik kızlar. Ve şimdi de
Yılbaşı hazırlıkları
Migros'a geldik kızlar Alya'yla. Aa çok güzelmiş Ali.
Şu çok güzel.
Evet ama düz renkleri daha güzel değil mi annem? Düz renginden alırız o zaman. Daha çok var. Yılbaşına. Gel anneciğim şu züccaciyeye bir bakalım kızlar. Asıl bardak için geldim. Bulabilirsem eğer. Su bardağı ihtiyacım var. Eğer güzel bir şey bulabilirsem ona bakacağım. Çünkü yüzde elli indirim varmış şu an. Ay.
Sen etiketlerini toplama, ben toplayacağım.
Şunu bir kapatayım da rahatça bakayım bakayım. Aa, çok bir şey kalmamış burada.
Anne bak. Seninki aldığını bilmiyorum.
Onlar değil Ali, dur. Ee, şöyle altı şey olan bir tane ayaklı bir e, çay bardağı vardı, onu arıyorum.
Şu mu?
Değil. Şunların renklileri vardı. Ay burada yok ama ya. Ha, şu gibi. Evet. yirmi dokuz lira. Şunlara bir detaylı bakayım. Bu kızlar işte. Bir bakayım şunlara detaylı. Ve biz ee, akşam oldu kızlar ve biz diyorum ya. Akşam oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi dünkü vlogda da, çünkü bu sabah vlog kapattım. Ee, bir önceki kısa videolarda da aynı kazağı görmüşsünüzdür. Çünkü siz söylemeden ben söyleyeyim kız. Çünkü kızlar bu çok sıcak tutuyor ve hani özellikle çekimlerde böyle işte yakası altı filan da uzun olduğu için hani böyle çok rahat kullanıyorum. Bir de ben çok kazak <laughs> sevebilen biri değilim. Ee, ama bunu çok seviyorum. Böyle kazak, yani trikodan ziyade böyle soft span diyorlar bunların yerine. Böyle değişik güzel bir şey yani. O yüzden çok görürsünüz üstünde. <laughs> Ya olmadığından değil yani, çok kazağım var. Ee, daha doğrusu kazaktan ziyade çok bluzum var. Ama e, bunu böyle çok kullanıyorum. En çok sevdiğim şeylerden biri. <laughs> Mavisi de var hatta. O da onun yakası biraz açık. Hani çok rahat olmuyor çekimlerde. O yüzden. Neyse kız, şimdi ben valla akşam oldu. Artık akşam yemeği falan da yendi. Daha mutfağa geçemedim kızlar, inanın. Şurada bir gölge var, o ne ya? Kendi gölgemmiş şu gölgeden ha. Ondan sonra şimdi güzelce bir mutfağımı toparlayacağım. E, mutfak berbat durumda kızlar. Şimdi gösterince göreceksiniz. Sonra da birkaç işim var. Onları da halledebilirsem. Bu arada biz akşam Murat geldi. Akşama kadar kızlar ben gene yattım. Akşam Murat geldi ve tekrar, ya bu neden böyle oluyor ya? Bir ışık gidip geliyor. Saçmaladı yani bu şey. E, telefon. Bir ayarlarını yaptırayım bir ara inersem. Gelince tekrar Migros'a gittik. Migros'tan birkaç bir şey aldım. Nereye koymuşlar ki aldıklarımı? Göstereyim size. Asıl e, bardak için gitmiştim Migros'a ama e, çok beğenmedik orada bardakları kızlar. Şöyle iki tane sana tereyağı keyfi var ya, bu çok ucuz bence ya, dokuz doksana düşmüştü. Migros'tan iki tane ondan aldım. Poğaça moğaça bir şeyler yapmaya. Şöyle bayağı uygundu yani. Sonra e, şöyle zeytin aldım. E, altmış iki liraydı kilosu, indirimdeymiş. Ege Orman Vakfı yazıyor. otuz üç lirada bu tutmuş. Gündüz yeşil zeytin almıştım ya, şimdi de siyah aldım. Ve çikolatalar indirimdeydi.
Ama biz bu kadar indirimli olduğunu bilmiyorduk kızlar. Şöyle yani şunların bu kadar indirimli olduğunu bilmiyordum. Bunlar normalde beş küsüre geliyormuş ama yedi küsür yazıyordu orada. Hani ben o yüzden iki tane aldım ama bilseydim biraz daha alırdım. Şöyle bir tane şu mozaik bisküviyle, Doğa bisküviyle sevdiği için onu aldım. Şöyle iki tane yine Nestle'nin. Diyeceksiniz ki diğer çikolatalar ne oldu? Bitti tabii ki. Bir iki tane vardır belki. Şöyle Karemio kızlar. Şu patlaklardan aldım etinin. Şu Karemio'nun büyüğünden aldım. Yine bir Karemio. Yine şunlardan. Ali bir tane şu Olips'ten aldı. Bir tane de yine bundan. Bu kadar. Yüz küsür lira harcadık ama sonrasında ben online'dan yine biraz önce bir şeyler aldım. Yarın gelecek onlar da kısmet olursa. Ee, şey aldım kızlar. Ayaklı çay bardağı. Onları uzun zamandır beğeniyordum. Böyle on ikili aldım. Bayağı da fiyatı uygundu yani. E şimdi onu alınca da sepeti <laughs> yani belli bir miktar üstüne getiriyorlar ya. Tamamlamak için de yanına bir iki ıvır zıvır attım. Öyle yani, onlar da yarın gelirse gösteririm size. Şimdi hadi mutfağı toplayayım. Ah berbat mutfağım kızlar. Ay ay. Allah'tan makine boş. Bir iki tane bir şey var yani. Onları da hemen şöyle kaldırayım. Tamam. Evet. Şu bardakları da ortadan kaldırayım. Sonra da atılacakları alayım şuradan. Ondan sonra of ne birikmiş var ya, bulaşık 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 her yer. Ay. Heh.
Ve kızlar güzelce bulaşıklarımı yıkadım, bitirdim çok şükür. Bakar mısınız, o kadar çok birikmiş ki. Şunlarda zaten kızartma yapmıştım bir tanesinde. Bir tanesinde de bir tanesinde ekmek balığı yaptım. Bir tanesinde de vallahi köftemi kızarttım, bir şey kızartmıştım. Şunlar yemeklerde kalanları yedik ve bugün ay çok şükür hepsini böyle yaptım. Ya kalan olmasa da normalde küçük şeylere boşaltırım ama günlerdir vallahi çok fenaydım, o yüzden iyi birikti kızlar, böyle bitti. Çok şükür. Şimdi şunu da çalıştırayım. Ondan sonra yatağa.